Aygün, oradan poşet verir misin bana yere sermeye? Yok gelme gelme. O tarafa açacağız.
Hazire, dayı orada, dayının yanına bir gidin.
Tamam.
Hazır sen arabaya o tarafa getir. Ben oradan gelirim.
E, dayıyı da buraya getirelim.
Yerimiz var ya. Bir şey söyleyeceğim. Sererek gidecek bir şey. Aygül'cüm elindeki.
Isparta Ticaret ve Sanayi Odası.
Ay gibi kısa bir sürede Isparta'daki bütün gönüllü dostlarımızın el ele vermesiyle muhteşem bir battaniye rekoru kırılıyor. Ama çok anlamlı. Günün anlamıyla da çok alakalı. Çünkü bunlar sevgi battaniyeleri. Bizler bütün çocukların annesiyiz diye yola çıktık ve bu sevgiyle ördük bu battaniyeleri ve bütün yaşlılarımızın üzerlerini örsün o sıcaklık dedik, bu amaçla yaptık bu battaniyeleri. Bu yüzden emeği geçen herkese şahsım ve derneğim adına saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Bugün dünyanın en büyük sevgi battaniyesi rekorunu Isparta'da kıracak sevgili dostlar. Bu bizim Isparta'mız için çok büyük bir rekordur, çok anlamlı bir rekordur.
Nasıl oluyor? Tam kırk değil mi? Bir bakın bakın.
kırk hocam tam.
Tamam mı?
üç yüz değerli Ispartalı hanımımızın büyük sevgileriyle ve bir amaç için ördükleri o battaniyelerini yedi yüz seksen beş buçuk metrekare olarak hesapladık ve bir dünya rekoru olarak ilan ediyoruz. Hepinizi kutluyorum.
Canan Hanım.